Gece uyuyor mu anneciğim? Uyandır. Masaj mı yapıyorsun sen geceye? Umut. Mumuş. Mumuş. Masaj mı yapıyorsun? Yap bakayım masaj. Anne kurban mumuşuna. Mumuş. Annem kurban olayım sizi yaradana. Oy ben sana kurban olayım. Oy ben size kurban olayım. İkinize de. Oh. Oh, kurban olayım ben size. Kurban olayım ben size. Kurban olayım Mumuş. Mumuş. Mumuşum, mumuşum, mumuşum. Anne kurban seni yaradana. Allah'ım esirgesin Mumuş. Uy. Çok da güzel benim Mumuşum. Çok yakışıklı. O yatacak.